Acele çağırdın geldik. Neredesin?
Karın kaçmış. Öyle mi?
Esra'dan uzak dur.
Asıl sen uzak dur. Buraya hesap vermeye geldim.
Benim sana verilecek hesabım yok.
Ben var diyorsam vardır. Doğan. Sorgulaman için sana emanet ettiğim adam benim bir görüşmemi takip ederken yakalanmıştı. Kesin içeriden birileriyle irtibat vardı.
İki gün boyunca sorguladın, bir şey bulamadın. Ben de kafasına sıktım.
Karını mı korumaya çalışıyorsun?
Dikkatli konuş.
İstediğim gibi konuşurum. O kızın bu işte parmağı yoksa adamın öldüğü gece nereye kaçtı ve niye kaçtı?
Karım ait olduğu yerde, evinde. Adamlarını ailemden uzak tut.
Bu hikayede tek bir aile var. O da senin en küçük kardeş olduğun bizim ailemiz. Söz dinle. Şimdi git.
Aldım mesajını Nizamettin Köz.
Hayırdır abi, ne oluyor?
Bir emriniz var mı?
Doğan kızın eve geldiğini söylüyor, doğru mu?
Doğru efendim.
Evde bizden kim var?
Engin o.
Ara.